Euro Bölgesi Ekonomi ve Maliye Bakanları Portekiz için hazırlanan yetmiş sekiz milyar Euro'luk kurtarma paketine onay verdi. Portekiz ve Yunanistan gündemiyle Brüksel'de toplanan Euro Bölgesi Bakanlarının bir diğer gündem maddesi ise tecavüz girişimi suçlamasıyla tutuklanan Uluslararası Para Fonu Başkanı Dominique Strauss-Kahn oldu.
De voir euh, le directeur général du Fonds monétaire international quitter euh, les locaux de police, euh, les mains menottées, m'a profondément attristé.
Euro Bölgesi Başkanı Jean-Claude Juncker, televizyonda I M F Başkanı'nın kolları bağlı bir şekilde polisler tarafından götürüldüğünü görmek beni çok üzdü.
Je n'arrive pas à comprendre ce qui s'est passé et donc je, oui, je suis triste, savamment triste.
Neler olduğunu anlamıyorum, çok üzgünüm dedi. Öte yandan bakanlar ilave kemer sıkma önlemleri alınması karşılığında Yunanistan'a yeni destek ya da borç vadesinin uzatılması sinyali verdi. Euronews muhabiri Sergio Cantone toplantıyı yerinde takip ediyor.
E le pressioni sulla Grecia sono sempre più forti, soprattutto da alcuni membri dell'Eurogruppo.
Euro Bölgesi Ekonomi Bakanları Yunanistan'a baskı uygulamakta kararlı.
Quello che chiedono sono delle privatizzazioni rapide e senza esitazioni.
Onlar Atina'nın özelleştirme programını hızlandırmak istiyor.
Quello che Atene teme, lo scontro sociale, ma Atene rischia anche la ristrutturazione del debito se non farà velocemente quello che gli chiede l'Eurogruppo.
Bir diğer tarafta ise piyasaların durumu bu ülkeye duyulan güvensizliği yansıtıyor.
Sergio Cantone, Euronews, Bruxelles.